Çok kıymetli Iğdırlı hemşehrilerim. iki bin bir yılı Ocak ayında "Fertler ölür, yaşasın aziz milletimiz" diyerek çıktığımız kaymakamlık mesleğinde on Haziran iki bin yirmi iki yirmi tarihinde Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle atandığım Iğdır Valiliği ve Belediye Başkan Vekilliği görevinde üç yılı aşkın bir süredir Serhat şehrimiz Iğdır'ımızın ve sizlerin hizmetinde hadim olabilmenin gururunu, mutluluğunu, onurunu yaşamaktayım. Doğu'nun parlayan güneşi, Ağrı Dağı kadar yüce, Aras Nehri kadar coşkun Iğdır'da görev yapmış olmaktan büyük bir memnuniyet ve onur duyduğumu belirtmek istiyorum. Ailemle birlikte burada geçen üç yıllık süre içerisinde Iğdır'ı ve Iğdırlı hemşehrilerimizi çok sevdik. Kalıcı dostluklar edindik ve güzel şeylere tanıklık ettik. Sizler de bizlere karşı gönüllerinizi ve kapılarınızı açtınız. Hepinizden Allah sonsuz kere razı olsun. Kıymetli hemşehrilerim, büyük bir heyecanla göreve başladığım günden bugüne ilimiz genelinde Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde eğitimden gençlik spora, tarımdan hayvancılığa, çevre şehircilikten sosyal yardıma, imardan ulaştırmaya kadar şehrimizin ihtiyaç duyduğu birçok projeyi hayata geçirmeye çalıştık. Iğdır'ı tüm alanlarda hak ettiği seviyeye taşımak için uğraştık, çabaladık, didindik. Birlik ve beraberlik ortamını daha da güçlendirmek, birlik ve beraberlik ortamını daha da güçlendirmek, sosyal bütünleşmeyi bir nebze olsun daha fazla katkı sağlayabilmek, başlayan sosyal dönüşümün devamlılığı amacıyla büyük bir gayret ve özveriyle çalıştık. Dönüp baktığımda üç yıl boyunca gerçekten güzel işler yapmaya çalıştık, gönülleri yapmaya çalıştık, çok fazla emek verdik. Görev yaptığım süre içinde önceliğimiz Iğdır'a ve hemşerilerimize faydalı hizmetlerine katkı sunmak, görev sürem bittiğinde de taşında, toprağında, özellikle hemşerilerimizin gönlünde hoş bir seda bırakmaktı. Göreve başlarken birlikte başaracağız demiştik. Şimdi ise birlikte başardık diyorum. Bu anlamda Iğdır'ımız için gönül, gönüllerimizin birlikte, birlikte attığı saygıdeğer milletvekillerimize, her kademedeki kamu görevlilerine, yerel yöneticilerimize, muhtarlarımıza, şehit ailelerimize, gazilerimize, sivil toplum kuruluşlarının üyeli, üyesi ve temsilcilerine, siyasi partilerimize, basın mensuplarımıza, tüm mesai arkadaşlarıma ve hasreten Iğdırlı hemşerilerime, Iğdır'a hizmet yolunda katkısı olan, taşı taşın üstüne koyan, ter akıtan, Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Şehrimize kazandırılan bütün yatırımlar, arkadaşlar kusura bakmayın yani kopup dağılmak istemiyorum, ondan dolayı metne bağlı kalmaya çalışıyorum. Şehrimize kazandırılan tüm yatırımlar için bizlere güvenen, yolumuzu açan, bize fırsat veren devlet büyüklerimize tekrar burada şükranlarımı, minnetlerimi, teşekkürlerimi arz etmek isterim. Burada metnin dışına çıkmak isterim. Iğdır'la ilgili üç anımı ve gururumu paylaşmak isterim. Birincisi sevgili oğlum Ali Kerem'in burada sünnetine şahit olduk. Burada sünnet, kirvelik, biliyorsunuz ısımlık önemli bir iştir. Biz de böyle gizli kapaklı bu sünneti yapmaya çalışırken hemşire ameliyat bitti. Hemşire dedi ki kirvesi kim? Ben dedim ki bütün Iğdır kirvesi. İkincisi depremde altı Şubat'ta biz gittiğimiz o yoğun acının içerisinde bütün insanlarla beraber Iğdır'ın her ferdinin desteğini gördük. Ve gerçekten orada insanlara bir katkı sunmaya çalıştık. Onu da hep beraber yaptık diyorum. Üçüncüsü ise belki de hayatımda hiçbir zaman unutamayacağım. Kıymetli annemin cenazesinde gördüğüm destek, katkı, sonsuz birliktelik için herkese sonsuz teşekkür ederim. Teveccühleriyle şahsıma Karaman Valiliği görevini layık gören saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya burada şükranlarımı arz ediyorum. Rabbim devletimize, milletimize hizmet yolunda bizleri mahcup etmesin. Rabbim burada göreve başladığımda ifade ettiğim gibi üzerimizdeki gömleklerden teri, paçalarımızda da memleket tozunu, toprağını eksik etmesin. Anadolu'yu bizlere vatan yapan ecdadımızın doğunun en doğusunda mirasına, değerlerine, yüreğinle hizmet etmeye şerefine nail olduğunu düşünüyorum. Rabbime şükürler olsun. Ve diyorum ki Nazım'ın ifadesiyle dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Baki kalan bu kubbede hoş bir sadaymış diyerekten Iğdırlı hemşerilerimin gönülde, gönüllerinde hoş bir sada bırakmış olmayı temenni ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Varsa hakkım sonsuz helal olsun, helal hoş olsun. Tüm hemşerilerimden de haklarını helal etmesini dilerim. Allah'a emanet olun, saygılarımla.